Ablam. Ablam aç. Ayşegül abla aç.
Allah!
Ablam. Ablam aç aç.
Ne oluyor ya?
Gülendam, Gülendam değil mi o? Dur dur ben bir bakayım ya.
Şşş. Ben senin sabahları uyandığında ne kadar güzel olduğunu unutmuşum be.
Şş, Can dur ya.
Gelsene biraz şöyle.
Ya bıraksana beni.
Bırakmam.
Can. Üf, Can hadi bak önemli bir şey oldu demek ki. Kız bir şey diyecek, bir gideyim bakayım.
Ayşegül. Daha dün burada değil miydi bu kız?
Can susar mısın?
Susmuyorum. Ne susu? Susmuyorum ben ya. Biz seninle burada bir baş başa kalamayacak mıyız?
Ya Can bir gideyim bakayım ne oldu? Bir konuşayım sonra yollarım onu zaten.
Ha. İyi. Ben de bir duşa girerim. Sonra burada görüşürüz, tamam mı?
Üf, tamam. Tamam ya. Sabır. Kız yıktı kapıyı, yıktı elini mi? Gülendam? Ne oldu?
Biz Sıtkı'yla ayrıldık.
Ne?
Ayrıldık.
Dur dur gel anlat hemen. Dur tamam bekle. Hay Allah'ım ya.
Bu kadarmış.
Dur sakin ol. Ee sonra ne oldu?
Sonra işte ben de indim arabadan. Telefonu da kapattım. Artık aradıysa da bilmiyorum haliyle.
Bir dakika bir dakika ya. Şimdi çocuk sana annemle tanıştıracağım dedi ve o yüzden oldu bu olay öyle mi?
He.
Kızım sen manyak mısın ya?
Ya Ayşegül ablam öyle deme. Şimdi ben hangi sıfatla tanışacağım onun annesiyle? Gelsinler beni bir istesinler. Bakalım babam verdi mi? Sonra herkes herkesle tanışır. Aa.
Yani ne bileyim ben şimdi anlamıyorum bu işlerden ama biraz abartmıyor musun?
Ben, ben abartıyorum. Aşk olsun Ayşegül ablam. Her şeyin bir şeysi var değil mi? Bir şeyin bir şeysi olur.
Ay ne bileyim ya çocuk sana kötü bir şey dememiş ki.
He.
Aşkım.
Allah Allah.
Ya kızım sen ne yapıyorsun ki hala burada ya? Niye gitmedin?
Ya Can sen bir giyinip gelsene hadi.
İyi tamam peki. Hayret bir şey.
Aç Gülendam gözlerini aç sen de sanki çıplak. Ha, ayıp ayıp. Ya Gülendam tamam ama artık takma şunu kafana.
Taktım ben. Taktım.
E dur ama böyle olmaz ki çözüme ulaşmaz.
Bitti.
Hah Cancım gel hayatım.
Gel abi gel.
Geleceğim geleceğim de Ayşegül sen bir iki dakika gelsen şuraya.
Ne oldu?
Kızım bir gel iki dakika.
Ne oldu Can?
Ayşegül bu kızın hala ne işi var burada ya? Niye gitmiyor evine?
Can, bu kız ne demek ya? Bu kız ne demek? İki dakikada sattığın kızı ya. Kızın morali bozuk, ayrıca ister gider ister gitmez. Sıtkı'yla ayrılmış, burada kalacak.
Ne? Ya bunlar ne zaman birleşti de ne zaman ayrıldılar Ayşegül, Allah Allah. Hem bak biz yeni evli çift sayılırız. Böyle yeni evli çiftlerin evine zırt pırt girilmez ya. Hayret bir şey, gitsin başka yerde morali bozulsun. Ne var yani bunda?
Can, senin devrelerin yandı galiba.
Hı.
Biz ne zaman evlendik seninle?
Sen onunla evlendik say evlendik say artık.
Yok ya.
Ya Ayşegül biz seninle zaten sürekli zırt pırt evlenip durmuyor muyuz? Ne fark ediyor ya, ne var bunda?
Can, şu anda tam susman gereken an. Şu an, tamam mı?
İşte bana bak. Bence biz iki güne evlenelim. Şu iş bitsin artık.
Şu iş.
Heh. Ararsın sen daha beni. Çok ararsın.
Ne var kızım ya? Ne dedim ben yani, saçmalama.
Asıl sen saçmalama Can ya. Asıl sen saçmalama.
Ne oluyor bunlara şimdi iki dakikada ya?
Tamam. Kapatalım bu konuyu, tamam mı? O işi de çıkmaz ayın son çarşambasında hallederiz. Tamam mı?
Ayşegül abla. Aa. Ne oldu? Yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.